Oo, hoş geldin muhtar.
Hoş bulduk. Ağam beni emretmiş.
Buyur. Geç.
<laughs>
Nasıl böyle, tamam mı?
Merhabalar.
Hah, tamam oldu.
İyi.
Tamam.
Hoş geldin muhtar.
Hoş gördük ağam. Beni emretmişsiniz. Hemen motora atladığım gibi geldim ağam.
Geç otur şöyle.
Hadi bırak artık, tamam.
Kahve içer misin?
Yok. Hiç zahmet etmeyin ağam.
Ben mi yapacağım muhtar kahveyi?
O zaman içerim bir tane. <laughs>
Havva.
Buyur ağam.
Muhtara bir acı kahve yapın.
Baş üstüne ağam.
Yok, bacım acı değil, orta şekerli olsun.
Kızım sallanmasana orada, geç kaldık.
Ben hazırım anne, seni bekliyorum.
İyi olacaksın kızım. Babam biraz daha insafa geldi ya. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Gör bak.
İnşallah, inşallah anne.
Badem gözlüm benim. Ah, eşarbımı unutmuşum.
Şu yeni gelen doktorun şeceresinden hala bir haber yok mu muhtar?
Bu sabah vilayete telefon ettim, sordum. Bizim de bir malumatımız yok dediler. Direktman Ankara'dan Sağlık Bakanlığı'ndan göndermişler doktoru ağam.
Allah Allah. Bu ne kadar mühim doktordur da Ankara'dan Sağlık Bakanı'nın emriyle tayin oluyor.
Vallahi ben de anlamadım ağam.
Zeyno abla. Sonunda hastaneye gidiyormuşsunuz.
Hı hı.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ela, gel de misafirin kahvesini götür avluya.
Tamam geldim anne.
Bir insanın kanına bakılarak beyninde tümör olup olmadığının anlaşılabildiğini bilmiyordum doktor.
Anlaşılmaz aslında. Ama gözlerimle gördüğüm kriz anı ve kan değerleri normal değil.
Kan değerleri mi? Yalnız doktor bey, benim anlamadığım siz ne ara gidip de Zeyno'dan kan örneği aldınız? Ve daha da anlamadığım Mahmut Ağa'yı buna nasıl ikna ettiniz?
Mahmut Ağa'nın bundan haberi yok.
Haberi yok mu?
Evet. Kanı Mahmut Ağa'dan gizli aldım.
İyi de nasıl?
İçeride benim için çalışan bir casus var diyelim.
Önce misafire vereceksin kızım. Artık öğren bunları.
Affedersin ağam.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Senin elin nasıl oldu kızım?
Elim mi?
Ha, elim daha iyidir ağam.
Evvelsi gün test için kan vermeye gittin ya Karaağaç'ın doktoruna. Ne oldu o testin sonuçları?
Bilmiyorum ağam. Bir türlü vakit bulup da gidip soramadım ki. Ama kötü bir şey olsa sabah buraya geldiğinde söylerdi değil mi ağam?
Bilmem. Söylerdi herhal.
Afiyet olsun.
Gözünü dört açacağım muhtar. Eğer bizim konak ahalisinden biri sizin sağlık ocağına uğrayacak olursa anında bana haber vereceksin.
Baş üstüne ağam.
Bu doktor kesin bir numaralar çeviriyor.
Kesin ağam. Ah, sıcakmış ağam. <laughs>
Ne tarafta Sayın Bey?
Şuraları görüyor musun? Bak kağıtta da görünüyor.
Hı hı. Geçen hafta değişmişti o.
Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Babam nerede?
Yukarıda.
Bir saniye Yılmaz Bey.
Bak.
Efendim bu projeyi bütünüyle uygulayacağız değil mi?
Tabii tabii. Ben sizin için buraya gerekli notları da aldım.
Baba. 2 dakika yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii tabii. Hadi siz işinize devam edin.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Kolay gelsin. Ne oldu? Yine çarptın değil mi arabayı bir yere?
Yok baba. Araba sağlamdır. Ben şu Zeyno konusunda elimizi biraz çabuk tutsak diyorum.
Nasıl çabuk tutsak yani?
Mahmut Ağa'nın istediği başlık parasını verip kızı alsak artık diyorum baba.
Oğlum sen aklını mı kaçırdın? Şu halimize bir baksana. Koskoca şantiye yürütüyoruz burada. Canavar gibi her gün nakit para emiyor burası. Bütün bu nakit sıkıntısı içerisinde ben nereden bulacağım 1 milyon Amerikan dolarını da elin kızına başlık parası diye vereceğim?
Konuşuruz Mahmut Ağa ile. Belki bize taksit yapar. Ya geç kalacağız diye korkuyorum baba.
Rahat ol aslanım. Geç filan kalmayız. Yüzünü bile görmedikleri bir kız için 1 milyon dolar verecek bizden başka aptal nasıl olsa çıkmaz.
Ya baba, yine de şu işi fazla uzatmasak.
Oğlum, nedir acelen? Kaçmıyor ya kız.
Kaçmıyor da ölüyor baba.
Ne? Ölüyor mu?
Bugün Karaağaç'a yeni gelen doktor ağzında bir şeyler geveledi. Zeyno'nun ciddi bir hastalığı varmış galiba.
Uyduruyor da olabilir. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Kesin var demek ki kızın bir hastalığı.
Oğlum sen manyak mısın? Hasta kız için mi verdireceksin bize bu kadar parayı?
Daha iyi ya işte baba. Kız biz evlendikten sonra ölürse fazla beklemeyeceğiz. Mahmut Ağa'nın bütün malı mülkü hemen bize geçecek.
Bence gidip gerçeği Mahmut Ağa'ya anlatmaktan başka çaremiz yok. Biz sizden habersiz Zeyno'nun kanından bir örnek aldık. Bunu da kızınızın iyiliği için yaptık deriz. Test sonuçlarını görünce o da anlar durumu.
O zaman da kızcağızın başına daha çok dert açmış olmaz mıyız komutanım?
Kız ölüyor diyorsun doktor. Bir insanın başına ölümden daha büyük ne dert açılabilir ki?
Mahmut Ağa kızının gizli işler çevirdiğini duyarsa iyice delirip kızı tamamen konağa hapsedebilir. Ondan sonra hiç yardım edemeyiz zavallıya.
Ama bu şekilde de olmaz ki. Yani bile bile birini ölüme mahkum etmek gibi bir şey bu. Cinayet.
Selamün aleyküm beyler.
Merhaba muhtar. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi nasıl olacağız? Koşturup duruyor işte koyumuz için. Ne uzuyor ne de kısalıyor. <laughs> Boyuk haberi duydunuz mu?
Hangi haberi?
Mahmut Ağa'nın konağından gelirim şimdi. Mahmut Ağa Zeyno'yu hastaneye götürmeye karar verdi.
Ne?
Vallahi doktor bey, uğraşsız uğraşsız emme. Bravo vallahi. Mahmut Ağa'yı ikna etmeyi başardınız sonunda. O hiç kimsenin sözünü dinlemeyen Mahmut Ağa sizin sözünüzü dinlemiştir. <laughs>
Hangi hastaneye gidiyorlarmış peki?
Devlet hastanesine.
Ürgüp, merkezde.
Ben de hastaneye gidiyorum komutanım. Zeyno'ya bakacak doktorla konuşup bir şekilde beyin tomografisinin çekilmesini sağlamam lazım.
Benim de gelmemi ister misiniz?
Yok, ben yalnız hallederim. Siz görevinizi aksatmayın.
Siz bilirsiniz.
Cem, where are you going again? Aren't you coming home?
Yes, I am, but later. First, I have to go to the city hospital to see a patient.
When are you going to see me?
What?
I've been here for 3 days. We never spend time together. You're always busy.
You're right. I'm so sorry. We should spend more time together. I promise you. I'll be back in 2 hours. See you. Cook something for dinner.
What?
But don't tell me what you cook. Surprise me.
But I don't know how to cook. I never cook in my life.
So, everything has its first. Good luck.
Müsaadenizle başlamışım. Müsaadenizle. Benim acilen bir telefon etmem lazım. <laughs>
Muhtar, bana da bir çay ısmarlarsın diye düşünmüştüm ama. Hı?
Tabii. <laughs> Başlamışım, buyurun. Buyurun.
Hı.
Hemşire kızım, doktor bizi ne zaman kabul edecek? 20 dakikadır bekliyoruz burada.
Birazdan efendim.
Birazdan diye diye yarım saat oldu ama.
Habersiz geldik ya ondandır ağam.
Boşu boşuna vakit harcatıyorsun bana burada. Kız turp gibi, maşallah var. Kaç gündür krize falan girdiği de yok. Çömez bir doktorun lafına kanıp şu düştüğümüz duruma bak.
Olsun, bir baktıralım ağam. Baktıralım da içimiz rahat olsun. İnşallah sen haklısındır da doktor yanılıyordur. İnşallah Zeyno'nun hiçbir şeyciği yoktur.
Zaten buradan bu kız sağlamdır, hiçbir şey yoktur diye bir rapor alayım. Götürüp o çok bilmiş doktorun gözüne sokmazsam bana da Mahmud Ağa demesinler.
Affedersiniz.
Buyurun.
Devlet hastanesi nerede?
İleriden sola sapacaksınız, sağda.
Teşekkür ederim. Alo. Ben yarın için Ürgüp'e bir ambulans helikopter istiyorum. Tamam.
Mahmut Ağa müsait midir Emin Kahya?
Mahmut ağam az önce çıktı Yılmaz Bey.
Hay Allah. Ne tarafa gitti peki? Hemen döner mi?
Bugün Karaağaç'ın doktoru geldi de buraya. Zeyno Hanım'ı mutlaka hastanede bir kontrol ettirin dedi. Onun üzerine kasabadaki devlet hastanesine gittiler. Ne zaman dönerler bilemem.